Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elif lam ra. Tilke ayatul kitabi ve Kur'anin mübin. Rubbema yeveddu'llezine keferu lev kânû müslimin. Zerhum ye'kulu ve yetemetta'u ve yulhihimul emel. Fesevfe ya'lemun. Elif, lam, ra hurufu mukatta olduğunu biliyoruz. Kesik kesik okunan harfler. Bu Kur'an-ı Kerim'de yirmi dokuz harf on dört surenin başında bulunuyor. Dolayısıyla Elif, Lam, Ra, Elif, Lam, Mim, Ya, Sin, Ta, Ha şeklinde harf olarak okunuyor. Biliyorsunuz hiçbir dilde harflerin tek başına bir anlamı yoktur. Bunlar da teker teker harfler olduğuna göre bu bakımdan bir anlamı yok. Ama harflerin sembolik anlamları var, şifresel anlamları var, sayısal anlamları var. Bunlar da sonradan insanlar tarafından yüklenilmiştir. Dolayısıyla o zaman ancak harflerin anlamı olur. Mesela T C dediğimiz zaman Türkiye Cumhuriyeti, T L dediğimiz zaman Türk lirası. İsa'nın yok değil mi? Ama M Z D'nin var. Onun için gülüyorsun. Evet. <clears throat> Tabii ki bunlar anlamsız değil Kur'an-ı Kerim'de. Elbette an- anlamları var. Madem ki şifresel, sembolik anlamları var, ilim, teknoloji geliştikçe bunların anlaşılması da imkan dahiline girecektir. Ama şu ana kadar girmedi diye anlamı yoktur diye bir şey yok. Aradan henüz on dört asır geçmiş. Kıyamete kadar belki nice on dörtlerce asırlar geçecek. O asırlarda belki bunlar anlaşılacak. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de anlamsız hiçbir şey yoktur. Her şeyin kendi bütünlüğü içerisinde anlamı var. Bu ayetler hakkında Cenab-ı Hak bu e, harfler hakkında şunu şu manada kullandım diye bir açıklama yapmamış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bunların manası budur da dememiş. Sahabe de sormamış.
O sebeple Kur'an'dan, Resulullah'tan ve sahabeden bunların anlamıyla ilgili bir nakil de yoktur. Rivayetler var ama araştırıyorsunuz altı boş çıkıyor. O sebeple her mana veren kimse de mana vermeden de geçmemişler. Mesela Elif, La, Mim, Enallahu la ilahe illa ene. Ben Allah'ım, Allah'tan benden başka ilah yoktur şeklinde mana vermişler. Şia, Elif Allah, Lam Ali, Mim Muhammed demiş. Bunların hepsi görüyorsunuz ki indi açıklamalardır ama her hak ehli sonunda şunu söylemiş. Allahu alemu bi muradihi bih. Allah bununla ne murad ettiğini kendisi daha iyi bilir. Biz de öyle diyelim, fazla sözü uzatmayalım. Oldu mu?
Hocam ben çok kısa bir şey sorsam. Şimdi yirmi dokuz tane ayetin toplu incelendiğinde yirmi iki tanesinin peşine, yani bu elif hurufu mukatta'dan sonra Kur'an-ı Kerim veya kitap konusunda açıklama geliyor. Hani bizim şu anda burada olduğu gibi. Şimdi bunun bir anlamı olabilir mi diye aslında ben düşünüyorum.
Bunlar işte zamanla çözümlenebilecek şifreler olabilir, semboller olabilir. Ama bugüne kadar bundan, bundan kastedilen mana budur, murad-ı ilahi budur diyen çıkmamıştır. Ama herkes bulunduğu yerlere göre mutlaka bir şeyler çıkarmaya çalışmış. Fakat kesin mi? Hayır. Elif, Lam, Ra. Tilke ayatül kitab ve Kur'an-ı mübin. Şu okuyacağımız suredeki ayetler ayatül kitap, kitabın ayetleridir. Ve Kur'an-ı mübin ve Kur'an-ı mübinin apaçık her şeyi açıklayan Kur'an'ın ayetleridir. Şimdi kitap dedikten sonra atıf ile vav ile ayrıca bir de Kur'an-ı Mübin gelmiş olması belli ki o kitap başka bir kitap. Kur'an-ı Kerim değil. O zaman Levh-i Mahfuz'dan indirilmiş.